Efe burayı biliyor. Vuramayacak ama. Bekle. Tut, duramayacaklar orada.
on saniye kanka. Şey Uçup teleporta.
hareket etme, hareket etme.
Uçup teleporta, uçup
hareket etme, bekle bekle hareket et.
Atla kaç.
Teleport, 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 teleport arkanda teleport. altı saniye, beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye.
kaç, kaç,
Girdim, girdim hadi.
Helal. Clutch'lan oğlum.
Tuna cevap vermemesi lazım.
Videoya seslensem.
Sana ne oğlum bizim kaptanımızdan?
Abiler siz duymuyorum, kulaklığın şarjı bitti. Geliyorum.
Tamam.
on saniyeye geliyorum.
E D R P için iki tane script lazım da.
<laughs> Salak.
Halleder miyiz diye onu.
Çok zor. Ee, garantiden başlıyor.
Ne gülüyorsunuz oğlum, yapıyoruz işte.
Tutulunca istersin.
Ya bütün gün bana yaptın, güvercin oldun bana sürekli. Bir kere de şimdi oluyor. Oldu mu? Bana gelmiyor şu an.
Yani mesela bu yüzden <laughs> sevgili arkadaşlar, ya ben komik bir şey değil bu. Kesinlikle. <laughs> İşte Ece bu kadar güldüğü için ben kendimi komik bir insan zannediyorum.
Komik değilim.
Fake yedik ama.
At şu an.
At. Ben tripodu kurdum, at.
Seker geri yukarı çıkar Bora, öyle yapma.
Ona tutup tırmanmasın Bora hocam.
Bora kargı misali olmasın, saplanmasın sonra.
Yok yok, ben önden destek alıyorum.
Giyotin gibidir, doğrama kızı ikiye.
Alman.
Abi geçen hafta ateşim çıktı diye hastaneye gittim. Korona teşhisi kondu. Beni karantinaya aldılar. Hastane odasında iki hafta kalacaktım. Bir hemşire benimle çok ilgilenirdi. Bu da benim hoşuma gitmeye başladı. Aşık oldum karantinada sıkılırken seni izliyordum. Hemşire yastığımı düzeltirken seni izlediğimi gördü. Ben bu adamı tanıyorum dedi. Nereden tanıyorsun dediğimde oğlum bu adamın modu dedi. Kim diye sorduğumda Despin Alaba dedi. Sence ne yapmalıyım? Jeffrey, Despin'e bir sor bakalım. İzni var mı?
O kart geldiğinde yandakiyle yedi kartım.
Bizim espriler için I Q'ları fazla abi diyor. <laughs> Cahil ceylan sohbetine türlü varım.
Do you want this wedding?
No. Hayır.
No?
Bence Mürsel'le evlenmek annemin yükünü daha da arttıran bir şey olur.
You don't want me, I can go.
Okay. Tamam.
<laughs> Beni istemiyorsan gidebilirim, okey.
Sorun çözüldü.
Aa, tipe bak. Sorun çözüldü falan diyor oğlum.
Bir koyuyormuş.
Abi kesinlikle sarı yaptırmıyoruz. Sarı var Kemal'de büyük ihtimal.
Tamam.
Atacak bunu diyecek. Abi ne yaptın?
Böyle bir şey. Böyle bir şey.
Sana bir şey diyeyim mi? Refleks bastım. Yemin ederim refleks bastım.
yirmi beş santimde dalgası vardır onun.
Arkadan sokmayın sakın.
Tamam.
Bu da, bu da sığmıyor arkadan.
Eray, Hulk hangi renk?
Hulk ne lan?
Lan var ya süper kahraman. Hangi renk o?
Senin ben belanı
Bu hangi renk?
Hangi renk?
Bu hangi renk?
Bakayım, bakayım kanka.
Şurayı gördüğünü söyle, şurayı söyle.
Yeşil görüyorum. A- Ananın bak Kemal. Oğlum.
Tamam ben sana öğreteceğim. Ben bu hangi renk? Ben sana söyleyeyim mi? Ben öğreteceğim.
Yılana bak, bak yılana, yılana bak, bak yılana. Kız saçların, saçların, oynar omuz uçların. Çok seviyorum seni, vermiyor kardeşlerim.
Ya git ya, git artık ya.
Git ya.
Git defol.
Allah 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 öyle mi?
İstiyorsun bir şey vereyim.
Lan çıksana dışarı.
E tabii bir bardak su istiyorum çünkü duyduklarımdan sonra sen de şoka
Ablacığım.
Neden?
gireceksin.
İğrenç kız. Sen ne kadar pissin lan.
Bir de diyor ki bu ne pislik falan diyor. Allah seni ne yapmasın?
Salak.
Maviyiz. Karşı takım kırmızı.
Ha o zaman bizde mi sıra?
Yani o kenarları bu arada yok. Kenarları kırmızıysa kırmızı başlıyor. Mavi ise mavi başlıyor. Kenarlarına bakın dört köşe dört kenarına.
Tamam, kırmızı. Bu tamam şimdi. Bir dakika şu şeyi kapatayım lan. Çizme şeyini. <laughs> Ha güzel. Güzel. Canım Facebook buradan. Kendime. Kartı, kartı nasıl çıkaracağım?
Parayla üstün tutan bir olmasını istemiyorum.
Esprilerinize dikkat edin ha. Vururum ağzınıza.
Yani evlenmeyi gerçekten istiyor muyum bilmiyorum. Çünkü beni asla dinlemiyorsun.
Yes.
Oğlum Mürsel büyük taşakta, ben size söyleyeyim. Mürsel taşak geçiyor. Harbi diyorum bak. Mürsel kafayı <laughs> kafayı sıyırmış Amerika'da.
Baksana abi bu taşak geçme bakışı. Nerede görsem tanırım.
Ee, ben giriyorum sana. Şey şifreyi vermen lazım sadece bana.
Tamam ben şifreyi burada V I P'ye yazıyorum abi.
Şeye, V I P'ye yaz. Okey.
Şifre bu. Panda'da V I P yok, hemen verdim V I P.
Hı, tamam şeyden.
Verdim abi tek
Bir daha bir evet desene.
Ama
Şu alt dudağın var ya bu kalemun gibi ha. Bir daha yap bakayım. Evet.
Ama evet.
Çok tatlı evet diyorsun.
Sen daha tatlısın var ha.
Ne demek?
Se você piranha, vou querer te tentar e tatus namorar.